Değerli halkımız, yaşadığımız düzende çifte sömürüye uğrayan kadın ne yazık ki ülkemizde bir de orta çağcı gericiliğin hedefindedir. Siyasi iktidar, tarikat, cemaat, vakıflar ve yandaşları her ağızlarını açtıklarında kadına saldırmakta, kadını hedef göstermektedirler. Bunun en son örneği Ankara'da Melike Hatun Camii imamı Halil Konakçı tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu kişi sosyal medya üzerinden yayınladığı videoda sözlerine "Sen bir baba olarak evinin dinini, diyanetini sağlamakla mükellefsin. Erkekler kadından üstündür. Hani kadın erkek eşitliği var diyorlar ya, tamamen yalan" şeklinde başlamakta ve ilerleyen bölümlerde başı açık kadınlarımızı et parçasına benzetmekte, nefret dolu, saldırgan, ahlak dışı sözlerle videoya devam etmektedir. Ve bu sözleriyle kadına yönelik şiddet uygulamakta, kadına yönelik şiddeti kışkırtmaktadır. Halkın Kurtuluş Partisi adına Halil Konakçı hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama, suç işlemeye tahrik, görev sırasında din hizmetlerini kötüye kullanma suçundan söylediği sözler nedeniyle suç duyurusunda bulunduk. Halkın Kurtuluş Partisi, laik cumhuriyetin kazanımlarını, özellikle de dünyada Avrupa ülkelerinden bile kadınlara verilen hakların, kazanımların yok edilmesine karşı mücadele eden ve gerçek anlamda laikliği savunan, laikliğin kadının özgürlüğü olduğunu savunan bir partidir. Bu nedenle bugün bu suç duyurusunu gerçekleştirdik ve bundan sonra da kadın haklarının peşinde olacağız. Kadına yönelik şiddetle mücadele etmeye devam edeceğiz.